Sevgili çocuklarımız, değerli velilerimiz, kıymetli Ankara Üniversiteliler, bayramınız kutlu olsun. Güneş Meydanı çocuklarımızın cıvıltısını, velilerimizin coşkusunu özlemişti. 2 yıl aradan sonra da olsa bir araya gelmenin ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı birlikte kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mutluluğumuza ortak olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. 23 Nisan tarihimizdeki en önemli günlerden birisi. Çünkü tam 102 yıl önce 23 Nisan 1920'de büyük bir muharebeden büyük bir zaferle çıkan Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki Türk milleti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi millet iradesinin en yüksek noktada tecelli ettiği mekandır. Ve aynı zamanda 23 Nisan Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklarımıza armağan edilen bir bayram oldu. Hatta şu anda dünyada çocuklara armağan edilen tek bayramdır 23 Nisan. O sebeple hem bayramın coşkusunu hem de bize emanet edilen vatanın sevgisini yüreklerimize taşıyoruz. Bugünlere kolay gelmedik. 1920 23 Nisan Millet Meclisi açılmadan önce gerçekten Türkiye çok büyük bir badireden geçti. Ama birçok emperyal gücün gözünün olduğu, gözünün dikildiği Anadolu topraklarını ecdadımız gözü gibi koruyarak, canını kanını feda ederek bir vatan olarak bize emanet etti. Esasında şu anda ecdadımız tarafından emanet edilen topraklarda Türkiye Cumhuriyeti'nin özgür vatanın ve özgür bayrağımızın gölgesinde hayatımızı sürdürüyoruz. Bunun kıymetini iyi bilmemiz lazım. Ama Türkiye gerçekten bir yandan Asya'nın, bir yandan Avrupa'nın, bir yandan Orta Doğu'nun, bir yandan Kafkasların ve bir yandan Balkanların en güçlü ve en önemli ülkesi olarak bu değeri çok yakından biliyor. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yönelik Hareketler sadece 100 yıl öncesinde kalmış değil. Daha bundan 6 yıl önce 15 Temmuz 2016'da yine büyük bir hain saldırıya muhatap oldu. Ama halkımız sokaklarda, milletvekilleri de mecliste o meclisi korudu. Çünkü o meclis ona atasından emanetti. Çok şükür ki bugün bayrağımızın, özgür bayrağımızın altında yaşamaya devam ediyoruz. Onun için bugünlerin kıymetini iyi bilmek lazım. Tabii bugünlerin kıymetini sadece sözle bilmeyeceğiz. Aynı zamanda bilimle, fenle bileceğiz. O sebeple ANKÜ okullarının eğitim seviyesini daima yükseltmeye çalışıyoruz. Burada ANKÜ Kolejimizin öğretmenleri, yöneticileri, vakıftan sorumlu arkadaşlarımız sürekli çalışıyorlar. Sürekli ANKÜ Koleji'ni bir adım daha ileriye götürmek için, bize emanet edilen çocuklarımızı daha iyi eğitmek için sürekli çalışıyorlar. Onlara gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten çocuklarımızın iyi yetişmesi aynı zamanda bayrağımızın hep en yüksekte, hep en zirvede dalgalanmasını sağlayacaktır. Bizim en temel görevimiz de budur. Değerli öğretmenlerimiz, sizlerin yaptığı iş çok önemli. Çünkü sizler ağaç yaşken eğilir sözünden hareketle size çok küçük yaşlarda emanet edilen çocuklarımızı eğitiyor, geliştiriyorsunuz ve onların zihinlerinde bayrağımızın, değerlerimizin, ilkelerimizin önemli olduğunu yerleştiriyorsunuz. Ve onlar da daha sonra fidana, ağaca ve meyve veren ağaçlara dönüşüyorlar ve ülkemizin marka değerini yükseltiyorlar. O sebeple değerli öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Sevgili velilerimiz, değerli anneler, babalar, sizler de eğitimin ailede başladığını çok iyi bilen bilinçli ailelersiniz. Çocuklarınızı okul çağına kadar yetiştirip daha sonra bize emanet ediyorsunuz okullarımıza, öğretmenlerimize. Ama şunu bilin ki hem yöneticilerimiz, hem öğretmenlerimiz, hem oradaki idari personel, hem de onlarla ilişkili üniversitenin rektör olarak bizler gerçekten çocukları kendi çocuklarımızdan ayrı görmüyoruz. Kendi çocuklarımız nasıl en iyi eğitim alsın diye gayret ediyorsak, bu çocuklarımız için bize emanet ettiğiniz kendi çocuklarınızı da kendi çocuklarımız gibi eğitmeye çalışıyoruz. O yüzden gönlünüz ferah olsun. Annelere, babalara da çok teşekkür ediyorum.
Ve sevgili çocuklarımız, değerli geleceğimiz. Onlar bizim geleceğimiz gerçekten. Bir süre sonra biz makamlarımızı onlara vereceğiz. Onlar bizim bayrağımızı aldığı noktadan daha ileriye taşıyacaklar. Onun için çok güzel, çok yetenekli öğretmenlerin, çok güzel eğiticilerin bulunduğu bir okulda okuduklarının bilincinde çocuklarımız. Onlara güzel eğitim vermeye çalışıyoruz. Ve onlar da aldığı eğitimin hakkını daha güzel okullara girerek, sınavlarda büyük başarılar elde ederek hayatlarını devam ettiriyorlar. Ve onlar heyecanlarını, ülkeye olan sevgilerini hiç azalmasın diye çalışıyorlar. Biz de onlara destek veriyoruz. O sebeple çocuklarımız belki bugünü 10 yıl, 20 yıl sonra hep hoş bir sada olarak hatırlayacaklar. Ama bugün aldıkları eğitimin değerini 15-20 yıl sonra çok daha güçlü bir şekilde alacaklar. Onların da gözlerinden öpüyorum. Onların da bayramını gönülden kutluyorum. Hepsini bağrıma basıyorum. Değerli konuklar, 2 yıllık pandemi arasından sonra Güneş Meydanı'nda gerçekten çocuklarımızla, ailelerimizle, okul yöneticilerimizle beraber bu bayramı kutlamanın coşkusunu yaşıyoruz. Coşkumuza, mutluluğumuza, sevincimize ortak olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Nice bayramlara çok daha güçlü bir şekilde hem Ankara Üniversitesi bayrağını hem Türk bayrağını en yukarıda taşımak umuduyla hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle kutluyor. Bayramınızı tebrik ediyorum.